Yine bir insan hikayesi getireceğiz ekranlarınıza. Bu defa Ahmet Atlas'ın hikayesini. Yıllar önce Fransa'da bir maket uçak yarışması varmış ve Türk bayrağını dalgalandırmak için de Ahmet Atlas çılgınca bir işe koyulmuş ve bir senede bir uçak imal etmiş ve yıllardır da garajında saklıyormuş o uçağı. Ve o uçağı A Haber muhabiri Murat DADA ve kameramanımız Sefa Özkan garajından çıkardı ve şimdi uçak tekrar gökyüzüyle buluşabileceği günleri bekliyor.
Bitti.
Uçak montajlıyoruz. Göklerin Fatihi geliyor. Bizler genelde garajlarımıza araçlarımızı koyarız. Bazen motosikletlerimizi koyarız. Şimdi sizi Ahmet Atlas'la tanıştıracağım. O da garajına arabasını koyuyor. Bunun yanında bir de motosikleti var. Motosiklet de garajda ama en önemlisi bakın uçağı var. Uçağını da garaja koymuş ve bu uçağın güzel bir hikayesi var.
Yurt dışında bakıyorum.
Ahmet amca, normalde garajda arabalar olur, motorlar olur. Bu uçağın bu garajda ne işi var?
Yer yok başka.
Yer.
Başka. <laughs> Mecburen buraya koyduk.
Ahmet amca, ben model uçakları küçük zannederdim. Bu bayağı bildiğim büyük uçak.
Bu Piper aslı 10 metre 50 santim. Bunun boyu da 7 metre 10 santim.
Şu an belki uçuramayacağız ama bir görebilir miyiz uçağı?
Tabii ki. Ve kanatları tamam, kanatlarını kuracağız.
Ahmet amca, söz ben de yardım edeceğim. Söz yardım edeceğim. Hayatımda bir uçak montajlamadığım kalmıştı. Şimdi onu da yapacağım. Ben gözü açık gitmeyeceğim. İndireyim mi Ahmet amca?
Yok yok, bırak.
Ha tamam.
İndir, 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 indir.
Ben bıraktım, bıraktım. Uçak yapmak öyle kolay iş değil. Ahmet amca, kaç senesinde yapmıştın bu uçağı?
1996 yılında yaptım. Bir sene sürdü. Tam, tam bir senede bitirdik.
Şu an Türkiye'deki en büyük model uçak bu mu?
Evet. Türkiye'de bundan daha büyüğü yok.
Aslında imkansızlıklar içinde yapılmış bir uçak değil mi?
Tabii, tabii, tabii. O zaman imkansızlıklar içinde birçok hazır olan, dışarıda, yurt dışında hazır satılan birçok parçayı biz kendimiz sıfırdan imal etmek suretiyle yaptık.
Bakın hani çılgın Türkler diyoruz ya, boş yere demiyoruz. Ahmet Atlas bu uçağı Fransa'daki bir yarışmada Türk bayrağı da havalarda süzülsün diye tam bir senede yaptı. Ve o günden bugüne bu uçak bir daha havalanmadı. Ama çok yakında bu uçak da gökyüzündeki yerini alacak. Ahmet amca, sen sıfırdan bildiğin uçak imal etmişsin.
<laughs> Evet.
Yani buna pek model diyemiyorum.
Biraz yok bu.
Şu büyüklüğünü görünce.
Evet. Tabii büyük olması, çünkü yurt dışında o yarışmaya katıldığımız gösteride büyük uçaklar vardı.
Hı hı.
Büyük uçaklara rağbet çoktu. Biz Türkiye niye yapmayalım yani? Biz de yaptık büyüğünü. Çok beğeniler aldı. 97 yılında.
Ne yarışması demiştin?
La Ferté.
Laferte. Uçak.
La Ferté, Fransa'da.
Neden bizim orada Türk bayrağı yok dedin?
Yok diye dolduk ve katıldık. Yani bunun yapışı, asıl yapış sebebim orada neden Türk bayrağı yok idi. Türk bayrağını da koyduk, dalgalandırdık.
Ahmet amca, ne zaman uçururuz bu uçağı?
Bu uçağı en kısa zamanda, çok kısa bir zamanda, bir ay sonra uçurabiliriz.
Evet. O zaman şöyle yapalım. En kısa zamanda garajdan uçağı tekrar çıkartıyoruz. Gidiyoruz Hazarfen Ahmet Çelebi Havaalanı'na.
Hazarfen, evet, Hazarfen'e gidiyoruz.
Hı hı. Hazarfen'e gidiyoruz ve orada uçağımızı uçuruyoruz.
İnşallah.
Ahmet amcanın sadece garajında uçak yok. Aynı zamanda atölyesinde de model uçaklar var. Ama onlardan şimdi en ünlüsüyle tanıştıracağım sizi. Bakın bu uçak 1994 yılında TRT'deki Kurtuluş dizisinde oynadı. Yani milyonlar izledi. 15 günde imal edildi ve hala çalışıyor.
Selametle evlat.